Kocaelispor yarın deplasmanda oynayacağı Yeni Malatyaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Malatya'ya gitti. Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam yarın oynayacakları Yeni Malatyaspor maçı ile ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Geçmişte burada bazı şeyler yaşandı. Ama bugün tabii bizim yapmamız gereken iş sahada çıkıp olaya iyi konsantre olup olay, yani böyle bir olay yaşandı. Yani onun için biz ekstra motive olmamıza gerek yok. Çünkü zaten bizim maçı kazanmamız gerekir. Yani orada çıkıp pozisyonları değerlendirip işi ne kadar erken koparabilirsek koparıp ondan sonra gol yollarında üretken olup pozisyonları değerlendirmek istiyoruz biz. Her maçta istiyoruz. O yüzden yani işi farklı bir şeye de bence boyuta da taşımamak lazım. Zaten bizim bir amacımız var orada, yani gidip kazanacağız, yani bunu şampiyonluk için kazanacağız biz. Başka bir hesap görmenin aslında çok da bize kazandıracağı bir şey yok. Zaten amacımız belli, hedefimiz belli. Orada çıkıp şampiyonluk için, liderlik için gidip maçımızı oynayacağız. Maçın başından sonuna kadar iyi motive olup, oyun disiplininden uzaklaşmadan pozisyonları değerlendirip maçımızı kazanmak isteyeceğiz yani. Budur bizim şeyimiz, hedefimiz.
Rotasyonla ilgili.
O rotasyon olabilir. Bakacağız şimdi oyuncularımızın durumlarına.
Az forma giyenler var.
Aran'ın dizinde bir problem var. O antrenmana da çıkamadı. Ahmet Oğuz oynamadı. Bu hafta aramızda. Oyuncularımızın fiziksel durumu olabilir. Her an değişiklik olabilir. Bizim tabii kadro istikrarı, bir takımın performansı, beraber oynama alışkanlığı için güzel bir şeydir ama zaman zaman siz de görüyorsunuz işte biz gerek oyuna başlarken gerek ilerleyen dakikalarda işte her oyuncumuza bugüne kadar süre verdik. Kullanmadığımız oyuncu yok takımda. Bundan sonra da bu şekilde olacak. O gün itibariyle ve gelecek adına takımımız için ne doğruysa onu yapmaya çalışıyoruz.